Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kinglet yani Rıdvan. Bugün sizlerle ne oynayacağız? Offensive Combat'ın ikinci bölümünü oynayacağız, <laughs> çekeceğiz. Hemen başlayalım. Güzel. Bir oyunu aldı hemen bizi. Aa, herkes tek oluyor. Deathmatch'ta herkes tek oluyor. Çok sevdiğim bir şey. Gel buraya namussuz seni. Bu yalnız çok tehlikeli bir şey. Ölür mü? Ölmez. Çok aşırı zordur bu deathmatch. Tabi oyun açılmadı daha. Pembeyiz. Onun için zor oluyor bayağı. Kasıyor bir de. Ayrıca browser üzerinden olduğu için oyun. Browser üzerinden olduğu için arkadaşlar. Lan oğlum nereye gidiyorsun? Ölmedi. Namussuz. Evet, çok kötü oldu bu. Çok kötü. Zaten adamlar benden önce başlamış. on beş kili var. Benim iki kilim var daha. Evet, Fraps da ayrıca kasıyor arkadaşlar. Açık konuşmak gerekirse. Adamı çükünden bulduk bu arada. Double kill oldu. Şuraya bir bomba atalım. Yok ya. Yok ya. yirmi sekiz canı kaldı bak bak, görüyor musun? Evet, benim de pingim seksen bir yani. Baya kötü. Sen ne yapıyorsun burada hacı? Olmadı. Olmadı. Düşündüğümü yapamadım. Yapamadım. Olsun. Hadi hadi çabuk canlan. Çabuk canlan. Bomba. Kesin orada biri var. Oğlum arkamda da var ya. Oğlum tek tek gelin. Dört canı kaldı adamın. Bir bomba. Ölür mü? Ölmesi lazım. Ölmedi. Şimdi ölsün. Öldü. Ölür yani. Ölmesi lazım yani. Double oldu. Allah. Olamaz. Takla attı adam. Lan ne yaptım? What? Bro, ananska.
Lan ba- oğlum ne yapıyorsunuz? Backstage arkasından vurdum. O beni sırtından vurdu oldu. Oğlum kafasına be- şey vurdum. Anam öldüm. Üçüncüyüz. O benimdi, o benim. O benim olacak. O benim olacak İbne. Sen de benim olacaksın. Kaç bomba hop. Sen de benim olacaksın. Anam kiloloji oldu, rezil oldular. Anam multi oldu. Multi anam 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 overkill. beş kişi öldürdüm ölmeden. İşte bu. İşte bir kişi daha gelin Allah aşkına gelin. Anam kill oldu bir daha. Oğlum destan yazıyoruz. Gelin gençler. altıda sıfır. altıda yedide sıfır. yedide sekizde sıfır. sekizde sıfır. Elleme, elleme Allah toprak at üstüne. Anam dokuzda sıfır. Anam. Anam dokuzda sıfır. Birinci olduk. Tıt tırı tıt tırıt. Sessizce gidelim. Bir bomba öldü o. Öldü. Nereden bildim? Çünkü öldü yani. İşte öldü adam, öldü yani. Yazık. Havada öldürürüm. Adamı havada öldürürüm. Sonra headshot yaparım. Sonra şunlara gideceğiz. üç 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 üç. Allah! yirmi altı adamlar diyor bu ne lan diyor şimdi. Hani nasıl öldürdü bu kadar diyor. Öldürürüz abi biz yani, biz yapıyoruz biz yani yapıyoruz. Bak bomba sana al. Sana da bomba al. İkinizi de öldüreceğim. Ölmediler la. Oğlum ne yapıyorsun burada? Anam! <laughs> What the fuck? Vallahi bomba attım, ölür. Ölmedi. Ölmedi. What the fuck olduk. Oğlum adam geçecek. Bir dakika kaldı. Öl. Öl geber. Öl geber. Sen ne yapıyorsun burada? Sen ne yapıyorsun burada? Sen ne yapıyorsun? Alam! Adam geçecek. Vallahi geçecek.
Alın, ikinizi de öldürürüm. Ya <laughs> adam geçti. Lan piç. Piç. Arkadan vurdu. Oğlum geçmem lazım bu adamı. Vallahi geçeceğim. Bilendim. Double kill. iki bomba. Şey, bir bomba iki kill. Oğlum ne yapıyorsunuz siz ya? Ne yapıyorsunuz orada ya? Allah aşkına. Gel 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 gel. Öpeceğim seni, öpeceğim. Öpeceğim la, öpeceğim. Hayır, adam bana tokmak vurdu. Birinci olmam lazım Johnny. Johnny Lohante bir Estebir Loca. Birinci. Bomba bomba. Birinciyim. Olamaz. Gördünüz, on beşte adamlar benden önce başlamışlardı. Ben daha iki kildim. Oturup ağlıyordum köşede. Ama birinci oldum. Oldum mu? Oldum oğlum işte, Victor yazıyor. Tamir yapalım. Tamir yapalım. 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 Yaptık. Süper. Şimdi ne yapıyoruz? Devam ediyoruz. Çok özledim oyunu. Control point hiç sevmem. Oturuyorsunuz. Bir bölgeyi kontrol ediyorsunuz. Adamlar geliyor alıyor. Siz alıyorsunuz. O alıyor. Biz alıyoruz. Abicim istemiyorum. Yahu iste. Geçen saymıştık bak, olmuştu. Bir iki saniye bekleyelim dedik. Bir, iki. Olmadı. Tüh. Oldu. Tamam. Şimdi devam ediyoruz. Ya yine mi deathmatch ya? Tamam. Sıkıntı yok. üç kişiyiz. Herkes tek. Lucifer Kills iyi oynayan bir çocuk. Ama biz de fena oynamıyoruz. Yani şimdi Allah var, kendimizi öldürelim burada. Sıkıntı yok. Öldürdük. Adamlar diyor şimdi mal bu diyor. Öyle bilsinler. Rakibini küçük gören ne yaparmış? Kaybedermiş. Ben bu arada pencereyi kapatsam süper olur ya. Çok şey oluyor. Çok ne oluyor? Arkadan ışık vuruyor. Saklanayım şuraya, perdeyi kapatayım. Dur.
Anam elim sıkıştı. Kapatsana oğlum. Oğlum elim sıkıştı. Ben nasıl oyun oynayacağım şimdi? Ölmüşüm. Kim vurmuş beni? Milosev. Milosev artık benim düşmanımsın. Evet, süper oldu şimdi. Bakın yılbaşı etkinliği. Hediye oraya gitmiş. Onu alırsınız. Tüh, mikrofonu da yukarı kalmış. Şap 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 şap. Kaç kişiyiz biz? Lan lan aşağı atladı ipne. Buradan gelecek. Oğlum durun ya, alışamadım daha. Lucifer Kiss iyi oynuyor, evet. O oyunun tanıdık isimlerinden üç kişi öldürmüş en fazla. Geçerim ya. Geçmem lazım yani. Hayır, alışamadım bu haritaya bir de. Gel piç gel. Gel, nasıl ölmezsin sen? Lan estere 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 giyim estere giyim. <laughs> Lucifer. Ya sen ne yapıyorsun? Tipsiz. Tipine sus, sus. Sus. Geber piçlik. Pislik. Sen ne yapıyorsun oğlum burada? Ula! Adamlar havalarda uçuyor. Gel gel gel, öpeceğim. Vallahi öpeceğim. Öptüm. Şimdi öpülmeyelim de bir de. Gel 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 gel, burada adam.
Ya hayır. Şimdi neden? Neden bu kavga? Hepimiz kardeşiz. Lan kardeş değiliz. Allah, kendimi öldürdüm. Neyse, adamlara puan gitmedi. Lucifer, yakalayacağım oğlum seni. Bekle, yakalayacağım seni Lucifer. Lucifer'in doğurduğu. Evet, şimdi iki kat daha fazla vuracağım. İki kat daha fazla vuruyoruz böyle olunca. <laughs> Tek şatta adamı çükünden vurdum. Bu çok zor olur ama. Lucifer, ben seni var ya. What? Lucifer, intikamımı aldım senden piç. Şarjör anam bitmiş. Hayır, bitmemiş. Ya sen ne yapıyorsun Allah aşkına burada? Ne yapıyorsunuz burada? Hayır, öldüm. on yedi canı kaldı. Lucifer intikamını aldı benden. Lucifer şuradaydı. Lucifer gel oğlum buraya. Öl öl öl, geber. <laughs> Öldü. Multi kill oldu yine. dört oldu. Anam arkamdan vurdu. O beni popomdan vurdu. Lucifer, seni geçeceğim. Ben King Lads'em ben de seni geçeceğim. Yani geçmem lazım. Hayır, orada ne abi? Orada pusulur mu? Orada Allah'ın aşkına orada pusulur mu? Bu kadar mı yani oyun bilginiz? Bu kadar mı oyun bilginiz? Beni bağırtmayın ya. Rica ediyorum, beni bağırtmayın arkadaşlar. Bağırmak hiç hoşlanmadığım bir şey benim. Bak tost yaptılar beni burada hani. Biz bağırdık neden? Bağırdık, tost yaptılar bizi.
Bir kedi gördüm sanki. Bir kedi gördüm sanki. Gel gel şunu alayım hop. Kendimi öldürüyordum. Ya ne yapıyorsunuz gençler? Bak otuz canlı sizi öldürdüm. Kiloloji üç kişi öldürdük. Devam devam devam. Lucifer'i geçmem lazım. Lucifer'i geçmem lazım. Tabi hem önden hem arkadan. Bu ne lan? Gangbang mi yapıyorsunuz? Oo, Lucifer'i geçmişim. iki dakika var. Bence Lucifer'i geçerim. O mu geçer acaba? Ben geçmem lazım. Gel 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 sıradaki. Sıradaki! Sıradaki oğlum. Lucifer geldi. Lucifer çok güçlü. Lucifer sen... Buna bir dalga geçelim bununla. Anam hayır. Evet olmadı. Keşke yapmasaydık. Dalga geçeyim derken adamla beni arkadan öptü der. Lucifer! Seni sırtından vuracağım. E canım azdı. Nereye kaçayım? <laughs> Adam vuramadı be, be beyinsiz. Lucifer seni vuracağım ki sen puan kasma, anladın mı? Ayıp yaptığınız çok ayıp. Bak Lucifer'i vuruyorum, puan kasamıyor orada. Çok iyi oldu o. Yani bunlar hep Amerikan oyunları. Lucifer pardon canım. Az önceki sahne dejavu oldum. Şarjör değiştirirken arkamdan gelecek yine. Gelmedi buradan. Gençler ikinizi de patlatayım mı? Hop. Güm. Yine overkill mi oldu? Multikill mi oldu? Alayınız gelin lan. Evet. Devam ediyoruz. Çok az kaldı zaten. Çok az kaldı zaten. Şuraya bir bomba. Şuradan kaçış. Şuraya bir bomba. Ben de öldürdüm. O da öldürdü. Bakın şurada. Yani en azından bir puan kaptık. on dokuz saniye içinde bizim Kamil sekiz kill alamaz herhalde. Şuraya bir bomba.
Ölür o, ölür, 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 ölmez, ölür, ölür, ölmez, ölür, bilmem. Tamam, birinciyim. Ve arkadaşlar ikinci bölümün de sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğeni paylaşmayı ihmal etmiyoruz. İh, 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 ho, ho, ihmal etmiyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.